Kite plajı ve Jumeirah 1, Burj Al Arab ve La Mer sahil şeridi arasında yer alan hareketli bir aktivite merkezi. Sabahın erken saatlerinde yapılan egzersizlerden sahildeki yoga seanslarına kadar Dubai'nin sunduğu plaj hayatını tecrübe etmek için bir şans.
And those workouts certainly work up an appetite.
Ve bu egzersizler kesinlikle iştah açıyor.
Where better to come, refresh, and maybe grab some lunch than some of the funky food trucks that you'll find along the coast.
Tazelenmek ve belki de sahil boyunca bulacağınız bazı yiyecek kamyonlarından bu ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Fitness ve yemekten aile eğlencesine çok fazla teklif var. X-Park Junior ülkedeki türünün tek doğal oyun alanı. Akarsuları geçen ahşap kalelerle bu doğal yaşam alanı çocukların oynayabileceği ve burada yaşayan hayvanlara yaklaşabileceği yer. Ördekleri ve tavukları beslemeyi severim. Ve suya geri döndük. Pilatus Surf Rescue Dubai'de çocuklara sörf güvenliğini öğretiyor. Okyanus hakkındaki bilgilerini geliştiriyor ve gerektiğinde başkalarına nasıl yardım edebileceklerini öğretiyor. Dubai'nin bu köşesi hem ziyaretçiler hem de yerli halk arasında önemli bir yere sahip.